Yazar kalıcısı banlandı. Adam niye gitti oğlum adam?
I smoke window insta.
Neyse Polonlara Zemki Morde de T S'sin demek. Zamkni Morde. Tamam. Zamkni Morde.
Zamknij morda.
Ya Raiders Polonyalılar.
Adamlar üç kaldı oğlum.
Nomur üç kaldı oğlum. Motoru tek attım gel. Aa boş. Değilmiş de yani. İşte önemli değil sanki.
E, adamlar dört oldu. Aha üçler. Ah dört.
Yellow.
Ne oluyor oğlum? Tuey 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 tuey.
Let's go short.
Berkler'la kurucuymuş galiba. Rachel'la konuşalım da. Oğlum böyle şeylere inanmayın amına koyayım. Ne kurucusu ne cehil ya.
Close me set.
For sure.
Bizim trollüyorsun.
I'm one H P, don't die.
One H P kitchen.
Çok iyi kanka. <clears throat> Of çay ve kuru yemiş ya. C S'min vazgeçilmezleri abi.
I can have insta. Çay ve kuru yemiş. Hiç yapmam.
Evet. Hadi ya. Özellikle sigarayı bıraktığım dönemde full yani.
altmış atıyorum.
At anları geliyorum. Oğlum bize falan çıkan giden yok mu?
I can molly under apps if you.
Orta kaçacağız galiba. I can flash him.
Ciddi şu an çok çalışıyordur. Ne oluyor abi?
Do it.
Stairs. I flash.
Dead stair.
One more jungle.
Short guy coming to con. Short guy coming to con.
Still short.
Short fifty.
I'm dink.
Short fifty, short fifty.
I, I will, I will get him, I will get him. Just go.
Ben nasıl hayattayım ya?
Can you smoke jungle? Can you smoke jungle?
I don't know.
Yeah, I will, I will.
Out jungle, out jungle.
Out mu jungle?
Stairs!
One more city.
Ne oluyor oğlum?
Bizim adama el atıyorsun sen.
Nerede işarette?
Fire'ın biraz solunda. Default.
Guys, what you doing guys?
Don't like it.
Like, what you doing?
I only get damage nades.
What you do? What you do? You was one con, one jungle, and he killed me from stairs. What the fuck?
Ask the jungle guy.
Adam haklı abi. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Insane.
I was smoked. Ask the jungle guy.
Insane.
<clears throat> Hmm. Takım acayip
You should kill that guy.
gergin.
Al işte öldüm. Ananın amına koyayım senin. Ah, andır adam. Öldük.
Asya solda kal, solda kal.
Dead short.
Öldük. Öldük işte. Hı. Evet.
Benim de vuruyordu az kalsın ya.
Four bad window playing bro.
İnanılmaz tilt bir day ya yani arkadaşlar.
What?
Bademle beyaz leblebi yiyorum.
One jungle.
Luperino.
Jungle going kitchen. And one con.
Bu adamlar çok kötü. Biz sırf kavga ettiğimiz için salaklığımızı veriyoruz aynı şimdi ya.
I flash kitchen guys. I flash.
O tip neydi? <laughs>
I will flash again if you need.
Nice.
Takımda konuşma namına hiçbir şey yok.
<laughs> Bu stresim zararlı sigara mı? Sigara alınca bu stres çekmiyor musun oğlum?
Maybe missed, maybe missed then.
Bu arada demin attığım Fair Flash sayesinde hayatta kaldım arkadaşlar.
Yeah, missed. Under should be picking, should pick in under.
Could be under palace.
I'm only on.
Undercler.
No no, I'm under, I'm under, don't molly.
Default. Ninja.
Box'umu açık.
Jump.
Door smoke'layabilirsin belki.
We need a bomb. Yellow, we need.
Attım.
Evet, evet.
I have jungle, city.
Böyle bir daha yakayım ya, ne oluyor bakayım orada.
City.
Okay, you came from them. Is ramp clear?
Yeah.
Yeah, I think yes.
One more city. City and kitchen, I think.
Come in jungle.
Going City. Connector, connector.
Guys, please! C dördü valla bir daha almayacağım ya. Her Mirage aynı şey oluyor kanka.
Am konudan nasıl geldi lan? Çok enteresan.
Bilmiyorum. Ben rampadan C dört getirdim. Vurarken öldüm.
Furkan hoş geldin.
Ve pozisyondan mıdır nedir bu C dördü alan kişi her zaman ben oluyorum. Hop connector.
Con, shoot picking under, one window.
Hop C dördü aldım mesela.
Mesela.
Maybe regroup and B or something.
No, they know I, I made steps on B.
Care T-spawn, care T-spawn.
Teksin kanka ona göre. Nice. What you killed? Call.
Little bit.
I, I have jungle.
One backside B.
Wait, we will go check A. Short one.
Two B, two B. Two B, two B, two B, two B, two B, two B, two B.
Wait.
One short, one B side.
They maybe push A, wait.
Only one A.
Short coming, short coming.
Short, short, short.
Oğlum bunlar beni duymuyor mu?
Go fast A, go fast A, go fast.
Go away, go away, go away.
Ne diyoruz biz bir saattir amına koyayım? iki B var zaten.
Yine C dört vereceğim şimdi. Short sağda.
Can be pushed ramp or somewhere.
Yine Cüneyt'i vurdular.
Care A, you can. I watch it.
Planting for Fnatic.
Up.
Nice. Last B guy. C T already, C T already, C T already. Side now.
Side.
Shadow maybe.
Under. Up.
Nice.
Helal.